Adaylara mülakatlarda neden iş değiştirmek istediklerini ya da bir önceki işlerinden neden ayrılmak istediklerini her zaman soruyoruz. Aslında bu soruyu sorarken adaylar neyi nasıl ifade ediyorlar bunu görmek istiyoruz. Nasıl cevap verebilirsiniz? Birkaç tavsiye ve örnek vermek istiyorum. Bu soruya cevap verirken göz önünde bulundurmanız gereken üç tane önemli durumdan söz etmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi, eski ya da mevcut şirketinizi, yöneticinizi ya da çalışma arkadaşınızı kesinlikle kötülüyor olmamalısınız. Berbat bir şirkette çok kötü bir yöneticiyle çalışmış olabilirsiniz. Hatta mobbinge bile maruz kalmış olabilirsiniz. Fakat mülakatlar karşılıklı yapılan profesyonel görüşmelerdir. Siz bu görüşmelerde o bana böyle yaptı, şu bana böyle dedi şeklinde detaylara girip kişileri ya da kurumları kötülerseniz eğer profesyonellikten uzaklaşırsınız. Ve karşı tarafta da şöyle bir imaj oluşur. Ee, yaşamış olduğu olumsuz tecrübeleri azat edememiş, geride bırakamamış, hala geçmişinde yaşamış olduğu olay ya da kişilerle savaş halinde algısı yaratırsınız. Ve unutmayın, ne kadar kıdemli olursanız olun, yeni başlayacağınız bir şirkette taze kan olarak görülürsünüz. Ve işe alımlar sırasında yorgun, geçmişiyle hala savaş halinde olan, duygusal direnci düşük kişiler bir tık geride değerlendirilir. Yani Türkiye'de hemen hemen bütün şirketlerin sorunları var. Bizim şirketimizde yaşayacağı potansiyel e, olumsuzluklarda nasıl mücadele edecek, duygusal direnci çok düşük imajı çizmeye gerek yok. İkincisi ise asla yalan söylemeyin. Çünkü sektörler büyük gibi görünür ama kim kimi tanıyor asla bilemezsiniz. Yani gerçeği çarptırdığınız durum ortaya çıkarsa çok zor durumda kalırsınız. Bu yüzden mülakatlarda asla yalan söylemeyin. Zaten işe alım süreçlerinin sonunda çoğunlukla referans araştırması yapıyoruz. Ve bazen sizin vermiş olduğunuz iletişim bilgilerini ya da kişileri aramayıp kendi tanıdığımız kişiler üzerinden de ilerleyebiliyoruz. Üçüncüsü ise yapıcı olumlu ifadeler kullanmak. Genellikle mülakatlarda adayların yaşamış olduğu durumlarla alakalı örnekler isteriz. Bu örneklerden bahsederken kimseyi suçlamadan ya da bahaneler üretmeden anlatmanız gerekiyor. Yani genel bir çerçeveden bakarak, empati kurarak, hatta bazen öz eleştiri yaparak anlatmanız gerek. Bu sizin olgun olduğunuzu gösterir, geçmişte yaşamış olduğunuz olumsuz deneyimleri azat ettiğinizi, artık yeni bir sayfa açmaya her anlamda hazır olduğunuzu gösterir. Unutmayın, ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz önemlidir. Örneğin, yöneticimle anlaşamıyorum, bu yüzden ayrılmak istiyorum yerine yöneticimle bakış açılarımız aynı değil. Bu da iş döngüsünde bizi fikir ayrılıklarına sürüklüyor ve artık günün sonunda mutsuz olduğumu hissediyorum. Ayaklarım geri geri gidiyor. Aslında yöneticimi de anlamaya çalışıyorum. Bu yapıda belki bu şekilde davranması ve yönetmesi gerekiyor. Fakat bu benim davranış biçimime, bakış açıma ya da beklentilerime uygun değil. Bu yüzden mutsuz ediyor. Ve artık mutlu olacağım ya da kariyer hedefime daha da yaklaşacağım bir şirkette çalışmak için iş değiştirmek istiyorum diyebilirsiniz.
Başka bir örnek verecek olursak, performans düşüklüğü sebebiyle işten çıkartıldım demek yerine performansımla ilgili bazı geri bildirimler almıştım. E, bu geri bildirimler şunlar şunlar şunlardı. Parantez açıyorum. Geri bildirimlerin bazıları benimle ilgili şunlardı. Bazıları e, benim ve yöneticim arasında olan e, ilişkiye ve iletişime dayalı olan şunlar şunlardı. Bazıları benimle ilgili olmayan şirket ve iş yapış şeklimizle alakalı şunlardı şeklinde açıklama yapabilirsiniz. Ve yöneticimle bu geri bildirimleri nasıl iyileştirebiliriz diye oturduk, konuştuk ve günün sonunda ortak payda buluşamadığımız için yollarımızı ayırmaya karar verdik diyebilirsiniz. Aslında her iki cümle de aynı kapıya çıkıyor. Yani bu şekilde açıklama yapan adaylar olduğu zaman ne söylemek istediklerini aslında anlıyoruz. Fakat bizde pozitif bir algı bırakıyorlar. Yani olayları kendi tarafında yönetebildiklerini, iyimser, olumlu ifadeler kullanabildiklerini gözlemlemiş oluyoruz. Yani ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz önemli. Faydalı olması dileğiyle.